Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Aras Kargo yolda ne demek sorusunun cevabını bu videoda vermeye çalışacağız. Kargonuz henüz sizin semtteki şubeye teslim olmamış, yola çıktı anlamına geliyor. Eğer şubeye ulaşsaydı gün içerisinde teslim edilecektir diye mesaj gelir. Yani kargonuzun hala yolda olduğunu belirten bir e, sözcük, bir kelime diyebiliriz. Kargonuz hala yolda, e, varış birimine yani varış şubesine teslim edilmedi. Yolda olduğunu bilmeniz gerekiyor. Kargonuz size ulaşmak üzere yola çıkmış. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.